Herkese merhaba. Hadi gelin bugün hep birlikte online haber yayıncılığı dünyasına damga vuran bir yazılımı Habersoft'u mercek altına alalım. Bakalım bu işi yapanlar için hayatı nasıl kolaylaştırıyor?
Eğer bir haber sitesi yönetiyorsanız ya da bu işe girmeyi düşünüyorsanız bu soru size çok tanıdık gelecektir. O sürekli güncel kalma baskısı, teknik detaylarla boğuşma, ziyaretçileri sitede tutma çabası. Gerçekten de kolay bir iş değil.
Şimdi bu zorluklar neler bir bakalım. Bir kere o bitmek bilmeyen taze içerik baskısı var, değil mi? Sonra işin teknik kısmı geliyor, SEO falan. Bir de sitenin hem profesyonel durması hem de telefonda düzgün çalışması lazım. En önemlisi de gelen ziyaretçiyi bir şekilde sitede tutup hadi yarın yine gel dedirtmek. Ve inanın bunlar sadece buzdağının görünen kısmı.
Peki tüm bu dertlere deva olacak bir şey var mı? İşte tam bu noktada karşımıza HaberSoft çıkıyor. Hazırsanız gelin bu yazılımın bu sorunları nasıl tek tek çözdüğüne yakından bakalım.
Öncelikle en temelden başlayalım. Nedir bu HaberSoft?
Şöyle düşünün, HaberSoft bir haber sitesi kurmak için gereken her şeyin içinde olduğu bir alet çantası gibi. Kod yazmanıza falan gerek kalmadan içerik üretmekten tutun da sitenin tasarımına, ziyaretçilerle etkileşime, teknik SEO ayarlarına kadar her şeyi bu çantanın içinden halledebiliyorsunuz.
Peki bu platformun temelinde ne var? Birincisi, teknik SEO dediğimiz şeyle sizi hiç uğraştırmıyor. %100 schema ve Google News uyumlu olduğu için arama motorları sitenizi çok seviyor. İkincisi, tasarım tamamen responsive. Yani ister bilgisayardan girilsin, ister telefondan siteniz hep kusursuz görünüyor. Üçüncüsü, lisansı bir kere alıyorsunuz, olay bitiyor, ömür boyu sizin. Hatta bir de editörlerinizin performansını bile takip edebileceğiniz araçlar var içinde. Yani daha başlarken bayağı güçlü başlıyorsunuz.
Şimdi gelelim işin en heyecanlı, belki de en can alıcı noktasına, yapay zeka. Bakalım içerik işlerinizi nasıl kolaylaştırıyor? Sistem aslında çok basit çalışıyor, 3 adımda. Önce istediğiniz haber kaynaklarını sisteme tanıtıyorsunuz, o da haberleri otomatik olarak çekiyor. Sonra işte sihir burada başlıyor, yapay zeka devreye girip o haberleri alıyor ve tamamen size özgü yepyeni bir metin haline getiriyor. Üçüncü adımda da size sadece yayınla tuşuna basmak kalıyor. Düşünsenize, bu ne kadar büyük bir zaman tasarrufu demek.
Yapay zekanın burada iki farklı marifeti var, karıştırmayalım. Birincisi içerik üretimi. Yani sıfırdan yepyeni bir makale yazabiliyor. İkincisi ve belki daha sık kullanacağınız özellik ise içerik özgünleştirme. Bu da başka bir kaynaktan gelen haberi alıp kelimeleriyle oynayarak, anlamını koruyarak onu tamamen orijinal bir yazıya çeviriyor. Bu neden önemli? Çünkü Google kopya içeriği sevmez. Özgün içeriği ise ödüllendirir. İşte bu özellik tam da bunu sağlıyor.
İçerik tamam, peki ya görünüm? Çünkü kabul edelim, bir sitenin tasarımı içeriği kadar, hatta bazen daha bile fazla önemli. İşte HaberSoft bu konuda da iddialı.
Buradaki anahtar kelime sürükle bırak. Yani tasarımcı olmanıza, kod bilmenize hiç gerek yok. Her şey fareyle bir şeyleri tutup istediğiniz yere koymak kadar basit. Bakın şu cümle çok önemli. Diyor ki, admin paneline girmeye gerek kalmadan. Bu ne demek biliyor musunuz? Sitenizin ön yüzündeyken, yani bir ziyaretçi gibi gezinirken, "Aa, şurası şöyle olsa daha iyi olur" dediğiniz anda anında müdahale edebiliyorsunuz. Yönetim paneline git, ayarı bul, kaydet, sonra siteye dön, bak, o bütün angarya ortadan kalkıyor. Bu size müthiş bir hız kazandırır.
Peki neler yapabiliyorsunuz? Mesela sitenizin tasarımını canlı canlı ön yüzden düzenleyebiliyorsunuz. Farklı farklı header ve footer tasarımları arasından seçim yapabiliyorsunuz. Hatta daha da güzeli her bir kategoriye, mesela spor kategorisine ayrı, ekonomi kategorisine apayrı bir tasarım yapabiliyorsunuz. İçerik bloklarını Lego ile oynar gibi istediğiniz yere taşıyorsunuz. Ve bir de içinde dahili bir resim editörü var. Yani Canva veya Photoshop'a çok da ihtiyacınız kalmıyor.
Tamam, içeriğimiz özgün, tasarımımız harika. Peki ziyaretçileri nasıl mıknatıs gibi çekeceğiz ve her gün gelmelerini sağlayacağız? İşte burada devreye etkileşim modülleri giriyor. Fikir şu, sitenizi sadece bir haber kaynağı değil, insanların günlük hayatlarının bir parçası haline getirmek.
Mesela hava durumu. Çok basit bir şey gibi duruyor ama insanlar her gün bakıyor, değil mi? Sitenize girip hem haberi okuyup hem de bugün hava nasıl olacakmış diye bakabilmesi sitenizi bir alışkanlık haline getirir.
Aynı şekilde namaz vakitleri de öyle. Özellikle yerel kitleye hitap ediyorsanız bu tür bilgiler ziyaretçiyi size bağlar.
Ya da ekonomiyle ilgilenenler için canlı döviz ve kripto para kurları. Başka bir siteye gitmelerine gerek kalmadan anlık olarak takip edebilirler.
Ve nöbetçi eczaneler. Özellikle yerel bir haber sitesi için bu gerçekten hayat kurtaran bir özellik. Acil bir durumda insanların aklına ilk sizin siteniz gelir.
Bunlar sadece birkaçı. Düşünün, burç yorumları, spor ligi puan durumları, bütün bu küçük ama faydalı eklentilerle siteniz artık sadece haber okunan bir yer olmaktan çıkıp insanların her gün bir göz attığı vazgeçilmez bir referans noktasına dönüşüyor.
Evet, gelelim herkesin aklındaki o meşhur soruya. Bütün bunların maliyeti ne? Habersoft'ta fiyatlandırma aslında ikiye ayrılıyor, burayı iyi anlamak lazım. Birincisi yazılım için bir kereye mahsus ödediğiniz lisans ücreti. İkincisi de sitenizin yayında kalması için gereken aylık sunucu yani hosting masrafı. Gördüğünüz gibi 3 farklı paket var. Başlangıç, standart ve profesyonel. Ve unutmayın, bu rakamları sadece bir kere ödüyorsunuz. Peki aralarındaki fark ne? En temel farklar RSS kaynağından içerik çekme limiti ve aylık yapay zeka kullanım hakkınız. Mesela başlangıç paketinde 10 kaynakla sınırlıyken diğerlerinde bu sınırsız. Profesyonel pakete geçtiğinizde ise artık size özel bir dedicated sunucuya geçmeniz gerekiyor ki bu da çok yüksek trafikli siteler için performansı garanti altına alıyor.
Bakın burası gerçekten önemli, o yüzden tekrar ediyorum. Yazılım lisansını bir kere aldınız, o sizin oldu. Ama sitenizin 7/24 internette açık kalması için bir sunucuda barınması lazım. İşte bu hosting hizmeti ayrı bir kalem ve aylık olarak ödeniyor. Yani cebinizden çıkacak parayı düşünürken bu iki maliyeti de hesaba katmanız gerekiyor.
Peki bu aylık hosting masrafı ne kadar? İşte bu tamamen sitenizin popülerliğine, yani aldığı trafiğe bağlı. Bu grafikte de görebileceğiniz gibi siteniz küçükken daha az ödüyorsunuz, büyüyüp on binlerce, yüz binlerce ziyaretçiye ulaştıkça sunucu ihtiyacınız arttığı için maliyetiniz de ona göre artıyor. Yani kullandığın kadar öde mantığı var. Bu da aslında oldukça adil bir sistem.
Peki, tüm bunları konuştuk. Yapay zekası, tasarım özgürlüğü, ziyaretçi çekme modülleri, fiyatlandırması. Şimdi asıl soru şu. Habersoft sizin hayalinizdeki haber projesi için doğru bir yatırım mı? İhtiyaçlarınızı karşılayacak, hedeflerinize ulaştıracak araçları sunuyor mu? Bu sorunun cevabı tabii ki sizde.